Aferin sana güzel bebek. Biberondaki bütün mamanı bitirdin.
Gül, sana çok teşekkür ederim kardeşime bakmakta yardımcı olduğun için.
Rica ederim Mert. <laughs> Naz bebeği ben çok seviyorum. Onunla vakit geçirmek bana da iyi geliyor.
<laughs> Peki Gül, yemeğini yedirdik. Şimdi ne yapmak gerek?
Bence şimdi onun üzerini değiştirmeliyiz. Mamasını içerken elbisesi kirlendi. Yedek kıyafeti var mı?
Sanırım çantasında olması gerek. Bak. Bunlar olur mu?
Olur olur.
Peki hangisini giydirmeliyiz?
Bir bakalım. Bu zaten bir elbise. Bu olmaz. Ama bu zıbınla rahat eder. Bunu giydirelim.
Tamam.
Çoraplarını da tekrar giydirelim. <laughs> Böyle çok rahatsın değil mi Naz bebek? <laughs>
Karnını doyurduk. Üzerini değiştirdik. Gül, peki şimdi ne yapacağız?
<laughs> Bence onunla şimdi biraz oyun oynayabiliriz.
Ha, tamam.
Hop, bak burada ne var? <laughs> Sevdin galiba. Al bu topu sen at.
Attı.
<laughs> Bak.
<laughs>
Al istersen bir daha at.
Ne oldu? Neden ağladı?
Mert, kokuyu duymuyor musun?
Aa, evet, şimdi geldi. Ne yapacağız Gül?
Tamam tamam Naz bebek, bekle bir dakika. Onun altını değiştirmemiz gerekiyor.
Altını mı değiştireceğiz? Ben yapamam.
Evet, biz henüz küçüğüz. O yüzden büyüklerimizden yardım alalım. Ayşe! Ayşe! Çocuklar? Ne oldu? Naz bebek neden ağlıyor? Ayşe altını kirletti. Bezini değiştirmek lazım.
Ayşe, bak çantasında yedek bezi var.
Tamam Mert'cim, teşekkür ederim. Şimdi önce yere bir örtü sermek gerekiyor. Bu Naz'ın çantasında zaten şöyle bir ayrıntı var. Bunu böyle uzatıyorum. Bezimiz burada. Islak mendil kullanıyoruz. Gel bakalım. Oy, <laughs> kaka mı yaptın sen?
Ben bakmıyorum.
<laughs> Tamam. Önce açalım. Bir tane ıslak mendil alıyoruz. Siliyoruz. Hop. Ve temiz bezi takıyoruz.
İşte böyle. Sırtlarını da kapatalım. Ve zıbanını kapatabiliriz.
Artık ağlamıyor. Sanırım bitti. İyi misin kardeşim?
Mert'cim, kirli bezle uzun süre durmak bebeği rahatsız eder ve bu yüzden ağlayabilir. Şimdi ona temiz bez taktık ve artık keyfi yerinde.
Hani keyfi yerindeydi? Şimdi neden ağlamaya başladı?
Yok yok, ağlamıyor, merak etme. Biraz huzursuzlandı. Gözlerini ovuşturuyor. Bu demek oluyor ki bebeğin uykusu gelmiş.
O zaman da uyusun, uyusun.
Uyutalım hemen. Mert'cim, emziği var mı?
Tabii tabii, emziği var. Neredeydi? Ha, şu küçük çantanın içinde olmalı. İşte burada.
Onu beşiğine yatıralım. Evet. <laughs> Tamam, emziğini verelim.
Emziği takar takmaz uyudu.
Üzerini de bu şekilde örtüyoruz.
<laughs> Uyudu bile. Gül, Ayşe, kardeşime baktığınız için size teşekkür ederim.
Rica ederiz Mert. Bence bebek uyurken siz de birazcık dinlenin çocuklar. Sizin de öğle uykusu uyumanız lazım. Hoşçakalın.